on iki Temmuz Çarşamba, Yeni Şafak yazarı Yaşar Süngü yazısı. Ticaret yolları değiştiyse yolcular da değişmiştir. Alışveriş alışkanlıkları değiştirildiğinden beri tüketiyorum o halde varım felsefesiyle yaşayan insanoğlu yürümeyi bıraktı. Artık ayakları değil sadece parmakları çalışıyor. Satın alma duygusunu tatmin etmek için çarşıya inmeye de ihtiyacı yok, mağaza mağaza dolaşmaya da. Evinde ya da şimdi gençlerin vazgeçilmez mekanları kafelerde çayını ya da kahvesini içen genç nesil, oturduğu yerden internette kurulan mağazaları dolaşıyor ve her türlü alışverişini gerçekleştiriyor. Girişimciler, sabit ücretli olmak istemeyenler, işinin patronu olmak isteyenler, az parası çok fikri olanlar için yüksek getiri imkanlarının olduğu verimli bir alan. Dünyada e-ticaretin toplam perakendedeki payı şimdilik yüzde sekiz buçuk. Bu oranın dört beş yıl içinde yüzde on beşlere çıkacağı tahmin ediliyor. iki bin on altıda küresel online ticaretin ulaştığı hacim bir nokta altı trilyon dolar. Bu rakamın iki bin yirmide iki virgül dokuz trilyon dolara ulaşması bekleniyor. seksen milyon nüfusu ve kırk altı milyon internet kullanıcısının bulunduğu Türkiye'de ise e-ticaret ne durumda? iki bin on altıda toplam hacim yaklaşık otuz bir milyar T L. Bu miktarın on yedi buçuk milyar T L'lik bölümünü online ve çok kanallı perakende oluşturuyor. Sadece online perakendenin pazardan aldığı paysa on bir virgül üç milyar T L. E-ticaretin toplam perakende içindeki payı halen yüzde üç virgül beş düzeyinde. Dünyadaki e-ticaret pazarına, Türkiye'nin nüfusuna ve internet kullanıcısına göre online satış potansiyelinin çok altında. Türkiye'de online ticaret dünya ortalaması olan yüzde sekiz buçuğa çıktığında pazar büyüklüğü neredeyse üçe katlanacak ve yaklaşık yüz milyar T L'lik bir hacme ulaşacak. Bu alandan ekmek yemek isteyenler varsa ellerini çabuk tutsunlar. Online ticarette Türkiye'nin potansiyeli iştah kabartıcı ve fırsatlar bol. E-ticaret alanındaki kazancın en taze örneği Markafoni. İngiltere'deki Select grubun sahibi Cafer Mahiroğlu, Türkiye'nin e-ticaret devlerinden Markafoni'nin yeni sahibi oldu. Türk iş adamı, iki bin on bir yılında Güney Afrikalı Naspers tarafından iki yüz yetmiş milyon dolara satın alınan ancak geçtiğimiz aylarda kapanan Markafoni'yi on beş milyon dolara satın aldı. Marka için önümüzdeki üç yıl içinde de on beş milyon dolar yatırım yapacak.
Markafoni, Türkiye'de e-ticaret pazarının ilklerinden ve marka değeri olarak en büyüklerinden biri. altı yüz çalışanıyla yıllık yüz elli milyon dolar ciroya ulaşmış. Yeni sahibinin hedefi orta vadede Markafoni'yi e-ticaret pazarının zirvesine taşımak. Faiz kazancının çeşitlendirildiği ve meşrulaştırılmaya çalışıldığı bir ekonomik dönemde kısa zamanda zengin olmanın en meşru ve helal yollarından biri e-ticaret. Eskiden ticaret deyince akla İpek yolu gelirdi. Şimdi e-ticaret geliyor. Demek ki yollar değişmiş. Yollar değişmişse yolcular da değişmiştir. Ticaretle ilgili pusula görevi gören ufuk açıcı güzel sözlerimiz de var. Bizi aldatan bizden değildir. Hadis. İşçiye ücretini alnının teri kurumadan veriniz. Hadis. İçindeki korkunu yenmenin zaferi de çok güzeldir. İş hayatı bütün lise ve üniversitelerden daha zor bir okuldur, demiş Edison. Bernard Shaw'un tavsiyesi de önemli. Akıllı adam aklını kullanır. Daha akıllı adam başkalarının aklını da kullanır. George Berkeley'in uyarısı da çok yerinde. Birisi size dürüst insan diye bir şey yoktur derse o kişinin bir düzenbaz olduğuna inanın. E. Fromm kapitalist sistemin çocuğuna sert konuşmuştu. Tüketim ideoloğunun dileği bütün dünyayı yutmak. Tüketici ise biberon için çığlıklar atan ebedi süt çocuğu. Riskleri göze almaktan korkanları hayat bir anda yutuverir diyen Patty Hansen de girişimcilere cesaret vermiş. Sokrates'e göre yalnız işsiz adamlar değil, daha iyi işler yapabilecek olanlar da başıboştur. Bacon da bütün vaktinizi çalışmaya adamak tembelliktir diyor. Bir başkası da harekete geçmenin önemini şöyle değinmiş. Çok küçük bir başarı, çok büyük bir plandan daha iyidir. Ha, bir de şu var, hiç akıldan çıkarılmaması gereken. Kurda sormuşlar, ensen neden kalın diye, kendi işimi kendim görürüm demiş. Ne diyordu Necip Fazıl Kısakürek? İnsanın kazandığı paradan değil, paranın kazandığı insandan korkulur.